Rüyada opera görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Opera görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada opera görmek. Opera rüyada opera görmek, anormal bazı durumların ortaya çıkabileceği şeklinde yorumlanır. Rüyada operaya gitmek sevdiğiniz arkadaşlarınızla eğlenceli zaman geçireceksiniz demektir. Uzun süredir kötü giden işlerinizde başarı sağlayacağınıza işaret eder. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla hoş vakit geçireceksiniz. Uzun. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.